Merhaba arkadaşlar. E, Legend of Legends Türkiye kanalından ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Legend of Legends nasıl indirilir? Virüssüz ama arkadaşlar yüz, yüz, yüzde yüz virüssüz arkadaşlar. Gerçekten de virüssüz. Hiçbir virüs bulunmuyor bunda. Arkadaşlar e, Legend of Legends indirmek için ilk önce şuraya Legend of Legends yazın ve ilk çıkan e, Legend of Legends sitesine gireceksiniz. Burada zaten e, direkt en üstte çıkıyor. Arkadaşlar burada hemen oyna var. Buna basın. Arkadaşlar burada kendinize bir hesap oluşturun. Eğer hesabınız yoksa hesap oluşturun. Eğer hesabınız varsa e, bu altta da zaten zaten bir hesabım var mı diyor ve oyunu indir diyor. Direkt buradan da yapabilirsiniz, indirebilirsiniz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Riot Games'in oyunu. Sol yanda ise, bir dakika pardon. Sol yanda ise e, karakterleri görüyorsunuz. Bütün karakterleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla da oynayabilirsiniz. Yani e, karakterleri iyi inceleyebilirsiniz. Sonra da indirdikten sonra da arkadaşlar oyunu kurduktan sonra böyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Burada e, bir yükleme yapılacak. Bu yükleme oldu mu e, oturumunuzu açıyorsunuz ve e, oluyor, yani oyunuza gir giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hepinize hoşçakalın.